İdrar kaçırmanın ilk belirtileri idrar yapma ihtiyacının hissedilebileceği veya hissedilemeyeceği damlama veya idrar sızıntısıdır. Bazı hastalarda özellikle zor bir durum gelişir, pratikte önceden hissedilmeyen ve tuvalete ulaşmak için bile durdurulamayan güçlü bir idrara çıkma dürtüsü. İdrar kaçırma meydana gelir, zorunlu. Akut zorunlu idrara çıkma dürtüsünün hemen ardından ortaya çıkan, orta veya büyük hacimlerde kontrolsüz idrara çıkma. Akut inkontinans yaşlılarda en sık görülen patolojidir ancak bazen gençlerde de görülür. Çoğu zaman, böyle bir sorun diüretiklerin alınmasıyla tetiklenir. Ayrıca menopozdan sonra kadınlarda atrofik vajinitin arka planında gelişir, bu da üretranın mukoza zarının incelmesine ve tahriş olmasına yol açar. Stres altında, gülme, öksürme, hapşırma, ağırlık kaldırma ve benzeri nedeniyle karın içi basıncın keskin bir şekilde artması nedeniyle idrar sızıntısı meydana gelir. Aynı zamanda idrar hacmi de küçükten orta miktara kadar değişir. Kadınlarda bu tür patoloji doğumdan sonra ve erkeklerde prostat ameliyatından sonra bir komplikasyon olarak gelişir. Akut olarak, bu tür hastalık aşırı kilolu hastalarda ortaya çıkar. İç organların mesane üzerindeki artan basıncı nedeniyle, aşırı dolu mesane nedeniyle idrar kaçırma, idrar damlaması. Bu durumda idrar hacmi küçüktür ancak sızıntı sabit olabilir ve büyük miktarda idrar kaybına yol açar. Bu tür idrar kaçırma erkeklerde en sık görülen ikinci türdür. Fonksiyonel inkontinans, fiziksel veya bilişsel bozulma, örneğin felç veya Alzheimer hastalığından sonra ve ayrıca idrara çıkma sürecini etkileyen dış faktörler nedeniyle istemsiz idrara çıkma. Karışık yukarıda listelenen hastalık türlerinden herhangi birinin birleşimidir. Geçici idrar kaçırma nedenleri, herhangi bir etiyolojinin deliryumu, enfeksiyon, mukoza zarının atrofisi, ilaç almak. Zihinsel bozukluklar, poliüri, dışkıların patolojik sıkışması, sınırlı motor aktivite. Kalıcı inkontinansın nedenleri, mesane çıkışının fonksiyonel yetersizliği, mesane çıkış tıkanıklığı, mesanenin kaslarının hiperaktivitesi, mesanenin kaslarının hipoaktivitesi, mesanenin kaslarının ve idrar kanalının sfinkterinin koordinasyon kaybı, fonksiyonel bozukluklar, bilişsel, fiziksel. İdrar kaçırma tedavisi, patolojinin türüne ve eşlik eden bozuklukların varlığına bağlı olarak reçete edilir. İdrar kaçırmanın önlenmesi, kişinin kendi sağlığına karşı dikkatli bir tutumu ve bir dizi öneriyi içerir. Aşırı fiziksel eforun ve ağırlık kaldırmanın olmaması, bir sorun varsa zamanında doktora başvurun.
Bulaşıcı ve inflamatuar süreçlerin uygun tedavisi, kilo kontrolü, fazla kilo idrara çıkmayı kontrol etmeyi zorlaştırır, doğru beslenme, fiziksel aktivite, pelvik kasların güçlendirilmesi. Kabızlığın zamanında tedavisi, kahve ve alkol alımında kısıtlamalar. Yukarıda listelenen önerilere ek olarak Kegel egzersizleri kadınların doğumdan sonra idrar kaçırma sorununu önlemesine yardımcı olacaktır. Buraya hamileliğin son aşamalarında kaslara binen yükü azaltmak için özel bir bandaj takmayı da ekleyebilirsiniz.